Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Bitcoin borsaları üzerinden nasıl emir gireceğimizi, emirlerimizin ne koşullarda gerçekleşeceğini, hangi durumda nasıl emirler girmemiz gerektiğini kısaca uygulamalarıyla anlatmaya çalışacağım. Bitcoin borsalarında şöyle bir avantaj var. Girdiğimiz emirler zaman içerisinde aşıma uğrayıp kendi kendine iptal olmuyor. Expire dediğimiz durum var bizim piyasalarda. Yani mesela borsada bir emir girdiniz. Bunun bir gün, bir hafta, en fazla bir ay benim bildiğim kadarıyla içerisinde gerçekleşmezse kendi kendine iptal olur. Yani 100 liraya aldığınız bir hisse senedi dediniz ki 150'ye gelince sat diye bir emir girdiniz. Bu emir bir hafta geçerli olabiliyor. En fazla bir ay diye biliyorum ben. Daha fazlası da onlar da ücrete istiyorlardır diye hatırlıyorum ben. Bir ay içerisinde bu gerçekleşmezse emir kendi kendine otomatik olarak iptal oluyor. Çoğu borsada, çoğu bankanın internet şubesinden hisse senedi alım satımında bu bir günle sınırlıdır. Bir gün içerisinde gerçekleşmezse kendi kendine iptal olur. Ancak Bitcoin'de böyle bir şey yok. Dolayısıyla hani şu anda nedir? 55 iken bir Litecoin değeri diyebilirsiniz ki 45'e düşünce 5 tane Litecoin al diye bir emir girersiniz. Ve bu bekler. Sınırsız zaman içerisinde, yani bir sene iki sene bile bekleyebilir. Benzer şekilde mesela 55'e aldınız. 500'e gelince sat diye bir emir girersiniz. Bir daha hiç bakmazsınız. 10 katına gidince giderse kendi kendine otomatikmen satılır. Bu çok ciddi bir avantajdır Bitcoin borsaları için. Kısaca değindikten sonra şimdi size order yani emir tiplerinden birazcık bahsedeyim. Nerede nasıl yapacağız? Yani market order dediğimiz şey şu anda geçerli piyasa fiyatı üzerinden al diyorsunuz. Kaç tane alman gerektiğini soruyor. Litecoin. Mesela bir tane alacaksam diyor ki şu kadar size masraf olacak diyor. Gösteriyor bir tane alacaksam. Çünkü şu andaki işlem fiyatı yani piyasa fiyatını gösteriyor. 2 dersem bu var. Yani market fiyatından almak istiyorsanız şu anda bunu yaptım. Şu anda tabii ilkten neyi seçtik? Buy mı sell mi? Şu an satın almayı yani bizim satın alacağımız emirleri giriyorum. Limit order şu demektir. Satın alma aşamasında bir fiyata geldiği zaman bunu satın al. Yani bu genelde düşüşlerde kullanılır. Yani 55'ten aşağı düşeceğini ben düşünüyorsam mesela şu grafiğe baktım ve dedim ki bu 45'e düşer veya 50'ye düşer dediğim zaman mesela iki tane Litecoin al 50 dolardan dedim. 100 dolar kendi parası, 50 centte işlem ücreti, fee dediğimiz şey. Bunu satın alma emrini girdiğim zaman bu 50 dolara gelene kadar bu işlem orada bekler.
Yani sizin 100 dolar, 100.5 dolarınıza burada bloke koyarlar. Ve ne zaman gelirse, yani bir sene olabilir, 6 ay olabilir, bir hafta olabilir, bir gün olabilir, yarım dakikada olabilir, 2 dakikada olabilir. Ne zaman gelirse bu kendi kendine gerçekleşir. Böyle bir emiri girme amacımız nedir? Ben baktım piyasaya, ya bu 50'ye düşer dedim. 50'ye düşünce al diye düşünebilirim. Böyle bir emiri bu sebepten girelim. Satmada da aynı şekilde, yani mesela çok yükseleceğini varsayıyorum ben ve bir daha da bakmak istemiyorum. Yani mesela 55 dolardan aldım. Diyorum ki 100 dolara gelince sat diyorum. Ne diyor? Geçen şeyiniz yok diyor. Şu kadarlık Litecoin'iniz var diyor. Giremezsiniz diyor. Tabii bunu yapabilmeniz için Litecoin bakiyenizin olması gerekiyor. Mesela satın alıp bir tane 55'ten aldım. 75'ten satmak istiyorum. Hemen alayım bir tane. Market order'dan. Buy'a geldim. Tabii bu fiyatları siz kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Yani ne nereye gidecek. Bir tane Litecoin'i aldım. Sata geldim. Limitten satıyorum. Yani bir tane Litecoin'i 55'ten aldım. 65'e gelince sat diyorum. Bunun bir expire olma şeyi falan yok. Ne yaptım? Bu emiri girdim. Dolayısıyla bu şey artık 65 dolara geldiğinde kendi kendine otomatikmen satılacak. Tamam, bakış açımız bu şekilde olacak. Limit alırken veya satarken bu şeyde perspektifte bakarsak emrimizi giriyoruz ve unutuyoruz. Bu zamanı olmayan, piyasayı takip etmeyen kişiler için birebirdir, biçilmiş kaftandır. İstediğiniz gibi emri girersiniz. İkinci şeyimiz stop loss. Stop loss işlemini şöyle yaparız. Yani çok düşük bir fiyata mal ettiğiniz ya da çok fazla kar ettiğiniz bir şey çok değerlenmişse, düşüş trendine gireceğini düşünüyorsanız bunun, mesela 55 dolar dersiniz ki bu artık tavana çok yaklaştı bence bu şeyde. Ama gidebilir. Ne yapayım ben? 50'ye stop loss koyayım. Yani mesela 30'dan mal etmişim ben. 55'e gelmiş. Tekrar 30'a düşme ihtimali olduğunu düşünüyorum ben bunun. Ama gitme ihtimali de var. Yani gittikçe de stop loss'u yukarı kaldıracağım. Yani 55 50'ye dönmüşse artık piyasa aşağı dönmüştür diye düşünüyorsam ben 50'ye bunun stop loss'unu koyacağım. Sonra mesela bu 55 60'a gittiği zaman bunu 55'e taşıyabilirim stop loss'u. İşte 65'e gittiğim zaman 61'e taşırım. 70'e gittiği zaman taşırım. Mesela bu Şuralarda koymak, all time high'a geldiği zaman özellikle yatırımcılar tarafından, yani tüm zamanların en yükseğine geldiği zaman bunun bir miktar altına stop loss koymak gerektiğini düşünürüz. Yani şuraya kadar gelmiş bir kere mesela bu Litecoin 346 dolara gelmiş. 300 dolara stop loss koyan biri şuradan kurtarmıştır. Daha şuraya geçelim. Daha şurada bir yerde, yani birkaç gün orada kalmış, görüyor musunuz? Hemen aşağı çakılmış. Dolayısıyla her tüm zamanların en yükseğine geçmişse veya local high dediğimiz, yani göreceli olarak o zaman değerinde yüksek bir değere geldiğini düşünüyorsanız orada da stop loss koyarsınız. Mesela şurada 105'teyken mesela 90 stop loss koyduğunuzu düşünün. Bu gitti 115'e. Hemen stop loss'u yukarı taşıyoruz. 110 diyoruz. 135'e gitti. 120'ye taşıyoruz. Böyle böyle stop loss'u taşıyarak aşağı geldiğinde satıp büyük düşüşlerden kurtulma. Tamam. Mesela bir tane satmak istiyorum. Tabii o şeye koyduğum için, limite koyduğum için o gitti. Şu kadar girebilirim. 0.06. Diyorum ki şu anda 55. Bu 50'ye dönerse piyasa aşağı düşmüştür diye şey yapacağım. 50'ye bunu koyuyorum. 25 dolardan aşağı bir şey giremezsin diyor şuradaki şeyden dolayı. Yani Litecoin'imi şey yapayım, iptal edeyim. Evet. Open Orders'tan yapıyorduk bunu. Buradan da görüyoruz Open Orders'ları. Evet. Bir Litecoin'i 65 dolardan sat emrim var. Şuraya bastığım zaman bunu iptal edeceğim. Tam kendi koyduğum şey. Bunu iptal edebilirim. İptal edeyim. Dursun diyorum ama şu ankinden de aşağı giderse şey diye de düşünebilirsiniz. Yani şu an aldım ama bu aşağı da gidebilir. Ben buna bir stop loss koyayım diye düşünebilirsiniz. Mesela 55'ten aldım ya ben. Ya bu aşağı gitme ihtimali var. Dolayısıyla 50'ye gelince ben bunu, pardon, bir tane Litecoin'i 50'ye gelince satmak istiyorum dersiniz. Böylece zarardan kaçmadır stop loss. Zararı durdur. Zararı kes de deniyor Türkçe'de. Bu şekilde yaklaşabilirsiniz. Yükseldikçe de stop loss yukarıya taşınır. Tamam. Market'ı söyledik. Limiti söyledik. Stop'u da söyledik herhalde. Satma. Buy da aynı şekilde. Tam tersi şey yapıyorsunuz. Evet.
Bir fiyatın üzerine çıktığı zaman diyorsunuz ki bu daha da gidecek. O zaman da bunu al şey yaparsınız dersiniz. Ters mantıkla düşünürsünüz. Ama stop loss genelde loss için şey yapılır yani. Yukarı fiyata gitmişse, yani yukarılarda bir yerde olduğunu düşünüyorsanız ve bu bir şekilde aşağı dönecek ama yukarıda gidebilir diye düşünüyorsanız o yukarı gidebilen fiyatın altına stop loss'umuzu koyuyoruz. Kısaca böyledir. Bitcoin borsalarının avantajından bahsettik. Bitstamp'ten de bahsedebiliriz. Bitstamp Türkiye Cumhuriyeti pasaportu olanlara hesap açan bir Avrupa merkezi borsadır. Buradan avantajı da satınca dolar olarak hesabınızda kalmasıdır. Diğer türlü Türkiye'deki borsalarda da bütün bunlar var. Kullanılabilir ve Türk lirasında durmamak için şey yapabilirsiniz. USDT, Tether ve geçebilirsiniz. Tamamen bunlar perspektifle alakalı. Piyasanın nereye gideceğini düşünmenizle alakalı girilecek şeylerdir bu emirler. Diğer videolarda biraz daha detaylı olarak anlatmaya çalışacağım.